Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki komutları gösteriyorum. Hızdan videoya geçelim. İlk önce TP komutumuz. Bu komut bir yerden bir yere ışınlanmanızı sağlıyor. Mesela şöyle diyeyim. Eksi 169 tema çite yazalım, unutmayalım. Mesela bu sizin şu an olduğunuz koordinat diyelim. TP yazıyoruz. TP burada tüm oyuncular. Ben tek oyuncuyum. Ondan dolayı sadece beni algılar. E tüm varlıklar. N en yakın varlık. E Q en yakın oyuncu. E R rastgele bir oyuncu. E S geçer varlık ve diğer oyuncuların isimleri. Bunlar da olduğumuz koordinatlar. Kendimi seçtim ve buraya 1 ve buradayım. Ben istediğim yere gittiğim buradan hep buraya ışınlanabiliyorum artık. Tamam, TP komutumuz böyle. Şimdi araya ekleyelim böyle. Buradan gelin ve clear. Oyun oynamak için İngilizceniz yeterli olmazsa şöyle diyeyim. Weather yani weather hava durumu demek. Clear rengini turundur. Clear temizlemek demek. De temizleyebiliyorsunuz. Mesela şu an hava durumu açık olarak değiştirdi ve güneşler açtı. Şimdi ikinci give. Give komutumuz istediğiniz bir eşya size verebiliyor. Mesela yine kendi adımı yazdım ve burada bir sürü İngilizce kelime var. Ama şimdi ben İngilizce bilmiyorum diyenler için. Hemen açın translate'i, çevirin bunları. Eğer onu da yapamıyorsanız şöyle diyeyim. Diamond mı istiyorsunuz? Hemen mesela ilk önce böyle yapın. Enter'e basın, o kaydedilmiştir. Burada mesela bakın. Nerede, nerede, nerede? Buradan geliyoruz. Yani bunu açtık. Mesela geldik bu ha. Bu ne? Soyulmuş. Boş ver. Mesela buradan geliyoruz. Taş. Mesela bunu taş diye şey yapamazsınız. Bakın şu an aşağıda ne yazıyor? Minecraft 2 nokta stone. Yani bizim kelimemiz stone. Buradan geldik STON, artık taş alabiliyoruz. Sonra istediğimiz miktarı seçiyoruz. Alın size taş. Taş. Time. Time. Şöyle diyeyim. Bu gündüzlere şey yapıyor, değiştiriyor. Ay gibi yazdım. Time, set ve add ve query var. Query add'e hiç geçmeyeyim. Direkt set'e geçeyim. Bunu daha çok iş yaparsınız. Şimdi day böyle gündüz. Midnight akşama yakın. Night akşam. Noon'da gece. Buradan gelelim. Daha yaptım zaten güneşliydi. Ondan dolayı şöyle yapalım. Night yapalım. Ha, gece oldu. Şimdi geliyorum buradan day yapıyorum. Gündüz. Buradan geliyorum gece. Buradan geliyorum gündüz. Buradan geliyorum gece. Buradan geliyorum gündüz. Böyle değişebilir. 4 fill. Dördüncü fill. Bu fill komutumuzda şöyle bir komut. Mesela siz bir builder mısınız? Builder iseniz gelin göstereyim. Mesela bu koordinata geldim, tamam mı? Buna geldim. Zaten burada koordinat gösteriyor. Bu koordinat buradaki imlecin baktığı yer.
Bundan dolayı mesela bu imleç buraya bakıyor ya, bizim istediğimiz yer. Enter yapıyoruz, kaydediliyor. Buraya geldim. Yine yazıyorum bunu. Ondan sonra bu, yani buraya baktığın kısmın koordinatını yazıyorum. Ondan sonra istediğim şey ne olsun? Stone. Az önce öğrendiğimiz İngilizce bir kelime. Taş. Yaptık ve tada! Taş oldu. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Geldim böyle, tamam mı? 1, 2, 3, 4. 4 çıktım. İsterseniz bunu bu kısmı silip de yapabilirsiniz. Bu kısmı silip de yapabilirsiniz ya da buradan gelip mesela kaç blok çıktım? 4. 4 6 118 122 yaptınız. Taş. Tada. İsterseniz bunu stone ya. Bunu air. Air hava demektir. Bu da Minecraft'ta boşluklar simgeler ve silebiliyorsunuz. Beşinci summon. Summon bir canlıyı çağırmak için. Kendi arkadaşınızı çağıramazsınız eşekte. Onlar sizin arkadaşlarınıza geliyor. Şimdi summon. Bu Kürt falan da çağırmaya çalışmayın. Mesela Akarsu tekne. Bakın bunlar bir tane mob sayılıyor. Yaptım, enter yaptım, Akarsu tekne geldi. Sheep. Sheep de koyun demektir. Sheep lan. Mojang. Neden öncelik olarak siyahları veriyorsun? He? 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 Altıncı efekt. Şöyle diyeyim, efekt size efekt veriyor. Yani adı üstüne efekt. Bu şöyle diyeyim, gece görüşü. Hız, güç, dayanıklılık, kuvvet, her şeyi veriyor. Clear siler, unutmayın. Give de verir. Zaten başta gördünüz. Şimdi efekt give FNAF verir ve bu da diğer şeyler. Mesela burada ne olsun? Strength, yani güç. Arkadaşlar unutmayın, güç böyle yazılmıyor. Strength G H T Allah N G H T H. Ha, bu tamam mı? Ondan sonra bu da infinity. Infinity sonsuzluk demektir. Buraya istediğiniz saniyede yazabilirsiniz. Second saniye demek. Ondan sonra ne kadar? Mesela kuvvet kaç olsun? 20. Şu an 20 gücünde bir kuvvetimiz var ve 19 saniye geldi. Eğer gelip bunu infinity yaparsanız ve mesela saldım 1 yaptım. Tamam. He, şöyle olacak o zaman 21 ha. Böyle yaptım ve bakın sonsuz. Sonsuz saniye kuvvet var. Mesela tak. Bakın şey nasıl diyeyim? Zor. Zor hard. Şöyle yazalım. Hard. Hard zor demek. Şimdi buradan da geliyorum. Difficulty. Burada zaten çıktı. Buradan bakın. Easy. Hard. Normal. Peaceful.
Biz zaten hard'tayız şu an. Bakın. Zorluk derecesi değişmedi. Zaten hard olarak ayarlı. Bundan dolayı hata verdi. Şimdi gelip buradan kolay yaparsak da şu an kolay. Şimdi tamam, difficulty bitti, Game Rule. Arkadaşlar, Game Rule şöyle bir şey, nasıl diyebilirim? Şöyle istediğiniz her şeyi yapıyor. Mesela şu an ben ilk önce bunu söylemeden önce şöyle diyeyim. 9'a geçelim. Bunu da size sürpriz olarak göstereceğim. Sonra ikisini ilki spawn point. Spawn point. Tamam, artık burası. Ben gidip mesela geldim böyle. Tamam mı? Böyle geldim, öldüm mesela, tamam mı? Öldüm, artık doğma yerim burası. Şimdi daha spawn point'i de anladınız. Nasıl yazıldığı burada belli zaten. Onun için burada varlık seçebiliyorsunuz ve koordinat seçebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi lan burada Game Rule. Game Rule şöyle diyeyim. Şu an bizim oyun modumuz şu hayatta kalmayı alalım. Mesela ben bunu aldım, tamam mı? Ve şu an geldim böyle. Şu an ben ölürsem üstümdeki eşyalar gidiyor.
Allah belanı, ölemedim.
Heh, şimdi öldük. Tamam, mesela öldük ve eşyalarım gitti. Bakın burada öldüm ve eşyam buraya gelmiş. Şimdi eğer ben mesela böyle alayım bayağı eşya, tamam mı? Mesela çok fazla kasıldım. Buna kasılmak sayılmaz ama neyse. Mesela bakın şu an üstünde bir toprak. Karanlinda ve ne var? Meşe tabela var. Bunlar çok değerli. Şimdi bunları kaybetmek istemiyor musunuz? Geliyorsunuz buradan Game Rule. Buradan bakın bir sürü seçenek var. Seçenek için seçenek. Buradan geliyorsunuz. Keep yazıyorsunuz ve Keep Inventory. Keep Inventory envanter korumasını yapıyor ve false true. Biz şu an false'ayız. Bundan dolayı true. False yanlış, true doğru demek. True yapıyoruz ve artık envanterimizden hiçbir eşya gitmiyor. Mesela geldik böyle öleceğiz. Aman tanrım ölüyoruz ve
Ya ben senin var ya. Üf.
geldik böyle ölüyoruz, tamam mı? Ölüyoruz. Öldük. Eşyalarımız gitmedi. Eğer bunu gösterirken buraya kadar izlediysen like atmayı unutma, takip etmeyi unutma. O kadar emeğim var. Lütfen bir like alırım. Evet. 10. Buradan geliyoruz. Şöyle bir bakın. Sizce ne? Sizce ne? Kolay bir şey. Merak etme. Kolay bir şey. Bakın burada. Sizce yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Game Mode. Game Mode'a oyun şeyini etkiliyor. Mesela ben şu an Creative'deyim. Spectra, Survival, Adventure. Adventure macera modu. Bundayken hiçbir şey yapamazsınız. Bakın. Alamıyorum, koyamıyorum. Bakın. Bakın vuramıyorum. Aa lan vurabiliyorum, pardon. Kıramıyorum ama bakın. Koyamıyorum da kıramıyorum da. Üstümdeki eşyaları atabilirim. Ama asla yeri koyamam ya da kıramam. Tamam. Onun dışında. Lan böyle geliyor. Lan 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 lan.
Tamam, sakin. Creative. Creative zaten yaratıcılık modu böyle gördüğünüz gibi. Onun dışında neydi? Ha, Spectral. Spectral'da bu seyirci moduna geçiyor. Bunda hiçbir şey yapamıyorsunuz ama duvarların içinden geçebiliyorsunuz. O ne lan? Oo, güzel yer ha. Tamam. Şimdi gelelim böyle. Şimdi sıradaki eğer Survivor derseniz de zaten hayatta kalma ve videomuz bitmiştir. Teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıda benim kanalım var. Diğer solda da izleyebileceğiniz videolar. Görüşürüz. Bay bay.